Dur şimdi.
Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben size domateslerim hastalanmış. Onları göstermek istiyorum. Nasıl kurtarılır diye. Keseceğim şimdi bunları. Bu basur olmuş bunlar. Bunlar kesilmezse bunlar kurtulmaz. Bunlar temizlenmesi lazım. Domatesin dibine de atılmayacak. Başka bir yere atılacak. Makasla kesilmesi lazım bunların. Böyle. Hava bu basur. Bazen köklerinden biri kuruyor. Simsiyah oluyor. Onlar hiç kurtarılmıyor. Bak bunlar da üstü buruşmaya dönmüş. Belki de kuruyacak. Her ektiğin oluyor mu? Olmuyor. Havada hastalık geliyor. Ara ara. Şunu da keseyim. Bu tamamen gitmiş. Bunu tam dibinden keseceğim. Çok hastalık gelmiş. Havayı bu tamamen gitmiş. Bunun dibinden çıkması lazım. Sadece sizin olmuyor, bizim de oluyor böyle. Bunun da tepeden gelmiş. Yapıyorsun ama işte Allah verirse yiyeceğiz. Vermezse ne yiyeceğiz? Rabbim rızıklarımızı kesmesin. Bak bu da gitmiş. Belki kurtulur. Temizleyeyim de. Domates çünkü her yerden filiz verir kurtulursa. Keseyim bunu da keseyim.
Kurtulmazsa yenileri dikeceğim. Hepsine gelmiş. Çoğuna gelmiş. Bunda, bunlar hep yerde. Serada hastalık gelmiyor. Tamamen kestim bunu. Destek için abone olmayı unutmayın. Bunlar da bağlanacak. Buna da gelmiş. Mübarek. Destek için yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.